Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok farklı bir börek tarifi paylaşıyorum. Üç farklı iç harçtan oluşuyor ve bunların uyumu mükemmel lezzetli. Hadi gelin içinde neler varmış bakalım. Öncelikle böreğin sosunu hazırlayalım. iki yemek kaşığı yoğurdum var suyla beraber. bir kahve fincanı sıvı yağ, yine bir kahve fincanı kadar süt, yarım şişe de soda ekliyorum. Bunu güzelce karıştırıp yufkaların arasına sürmekte kullanacağım. Ön hazırlıklara başladım. Bir tane orta boy soğanı çok az yağda karamelize ediyorum. Soğanlar hazır. Bunları pastırma ile beraber böreğin bir katında kullanacağım. İnce ince doğradığım ıspanaklarım var. Bunları da elimle biraz ezdim. Yanında küçük bir kase lor peyniri var. Bu da bir kat olacak. İki tane de büyük boy havucum var. Bunları da rendeledim. Hiçbir işlemden geçmedi. Sosum da hazır. üç adet de yarım kilo yufkam var. Hazırlıklarımız tamam. Şimdi böreğimizi hazırlayalım. Yufkanın bir tanesini tezgaha açıyoruz ve üzerine sosumuzdan bolca sürüyoruz. Böreğin ilk katında havuç var. Havucun tamamını yufkamızın üzerine serpiyoruz. İkinci kat yufkayı serip üzerine sosunu sürüyoruz.
Böreğin bu katında ıspanakları serpiyoruz. Üzerine lor peynirini ekledikten sonra tuz karabiber serpeceğiz. Sıra son katta. Son yufkamızı da serip üzerine sosunu sürüyoruz. Önce pastırmayı, daha sonra da karamelize soğanı yufkanın üzerine koyuyoruz. Pastırma yerine sucuk da kullanabilirsiniz ama burada olmazsa olmaz karamelize soğan. Bunu mutlaka koyun. Önce yanlardan katlıyoruz, daha sonra rulo olacak şekilde sarıyoruz. Keskin bir bıçakla dilimleyip yağladığımız fırın tepsisine yerleştiriyoruz.
Kalan sosu üzerine gezdirdikten sonra çörek otu ve susam serpiyoruz. yüz doksan derecede yaklaşık otuz dakika kadar pişmeye gidiyor. Yarım saatin sonunda nefis bir börek karşınızda. İster ana yemeklerinizde, ister sevdiğiniz arkadaşlarınızla çay saatinizde bu böreğin tadına bakmalısınız. Tarifimi, videomu beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Diğer tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.